Birinciye, ikinciye toplamda bir dönemde, bir yılda.
Toplam ben asılarla koyunu ikiye böldüm ben. 50 bir parti, 50 bir parti. Bir yıl birini ikinciye doğurtuyorum, bir yıl birini. Yıpranma fazla olmasın diye.
Anladım. Anladım.
Aşağı yukarı 100 koyundan yıllık 200 kuzu alabiliyorum.
Oo, çok iyi. Yani 2 yılda 3 defa kuzu almış gibi oluyor.
Evet.
Güzel. Besleme olarak ne yaptın? Ne kadar anne sütü verdirdin? Ondan sonra yemlemeyi nasıl yaptın? Ne zaman geçtin?
Bir ay anne sütü full verdik. Yemi doğduğu gün önüne koyduk. Yem de
Burada. Tamam.
şöyle göstereyim. Yani kuzu büyütme yemini doğduğu gün önüne koyduk.
O mesela kaç kiloya kadar besleme yapıyorsun? Yani kesime ne zaman gönderiyorsun? Ortalama bir şeyin var mı? Kilo olarak.
Kesime
Yani şu kiloyu yakalayanı mı şey yapıyorsun, kesime gönderiyorsun? Öyle bir
40 kilo karkası canlı yakaladık mı kesime gönderiyoruz. Çünkü ondan fazlası istenmiyor. Yağa kaçıyor, yağlanıyor.
anladım. Aşılama yapıyor musun?
Aşılama evet. Gebelikte bilhassa daha çok dikkat ediyoruz.
Ne yapıyorsun aşılar?
Aşı
Şöyle yıl boyu analarından, gebelik döneminden kuzulara yaptığın aşılar varsa.
tabii enterotoksemi dediğimiz o taşı çelerme diyoruz biz. O taşılarını yapıyoruz.
Tamam, çok
Normalde de sizin zaten gelip yaptığınız şap var, veba var. Onları zaten siz devlet veterineri olarak gelip yapıyorsunuz.
evet. Güzel. Şeyde koç da değiştirmişsin herhalde.
Evet, Balıkesir Devlet Araştırmadan merinos ırkı aldım.
İçinde.
Çok memnunum.
Güzel. Güzel. Yani kimi kuzulardan belli değişmeye başlamış yani sürü.
Sakızla Merinos'u kırdım.
Evet. Sen daha çok ete çalıştığın için çok mantıklı bir hareket olmuş.
Etçi, evet. Et, süt çünkü pek kıymet değeri olmuyor. Et daha iyi şu anda.
Evet. O öyle yapmak lazım. Yani hangisi daha iyi ekonomik olarak faydalıysa o dönem ona dönmek lazım.
Aha. Tabii zaten ne amaçlı yaptığımızı çözdünüz mü?
Onu yapmak lazım. Evet.
Doğru oluyor.
Sen genel manada memnun musun? Yani bu iyi, güzel, çok iyi.
Memnunum, Allah bin bereket versin. Destekler faydalı. Destekler de yerinde ve zamanda ödeniyor. Bilhassa daha önce böyle bir şey yoktu.
Evet. Kaç hayvana destekleme aldın? Biliyor musun? Anaç hayvana.
Bak 220 civarında keçilerle beraber.
Güzel.
Güzel, gayet iyi.
Yani bizim besleme sorunumuz var. Hayvanlar nankör değilmiş. Mesela doğuma bir ay kala, koç katımında, laktasyonda beslediğimizde yani mükemmel süt fışkırıyor, et fışkırıyor.
Evet, güzel. Taner sizler için üretiyor. Bu dönemde, Covid-19 salgını döneminde sizler evde kalın. Bizler yetiştiricilerimizin yanındayız. Üreticilerimiz üretmeye devam ediyor.
Evet, siz evde kalın, biz üretime devam.